Öğretmenim, bu kuşu daha yeni aldık. Bu kuşun adı Bulut. Kız ama ben Bayan Bulut diyorum ona. Gördüğünüz gibi mavi beyaz bir kuş. Yeni, yeni çok güzel bir kuş. Bir hareket göstereceğim. Şimdi Bulut. üç aylık daha çok bir şey bilmiyor ama ben bunu yeni öğrettim ona. Dön bakayım Bulut. Şimdi. Aferin sana. Bırak beni. Bulut. Beni çok seviyor Bulut. Bulut. Dur bakayım. Dön bakayım. Aferin sana. Aferin oğluma. Bir daha yap bakayım. Bir daha. Dön bakayım. Dön. Bu olmadı ama Bulut. Dön bakayım. Böyle. Şimdi bir daha dön. Bulut. Bulut. Dur Bulut. Bulut parmağını çek. Bunu da çek. Dön bakayım. Dön buraya. Dön buraya buraya buraya. Aferin oğluma. Aferin kızıma. Bir daha bir hareket yap. Bir daha bir hareket yap. Dön bakayım. Ama bu sefer bırakacaksın beni. Bak bırak. Beni bırakacaksın. Tamam mı? Dön bakayım. Dur böyle. Dur böyle. Dön şimdi. Dön buraya. Buraya dön. Dön bırak. Aferin sana. Bir de gel şimdi. Şöyle. Dön bakayım. Aferin. Dön bir daha. Mustafa bak, bu bizim yeni kuşumuz. Yeni bir kuş aldık. Bak sana bir hareket göstereceğim. Bunu yeni öğrettim. Dön bakayım. Bulut. Bulut dön Bulut. Bulut. Dön bakayım. Ters dön bakayım. Şimdi dön bakayım. Güzel bakayım. Aferin sana. Aferin sana. Gel bakayım. Dön bakayım. Dur. Dön. Dön hadi. Bulut. Dön Bulut. Dön bakayım. Aferin sana. Aferin sana. Mustafa bu kız bir kuş. Daha yine üç aylık. Yeni aldık. Çok güzel bir kuş. Adına Bulut koydum. Bayan Bulut. Çok güzel bir kuş. Dön bakayım Bulut. Dön bakayım. Bulut. Kaçma. Dön bakayım. Böyle dur. Aferin sana. Orayı kemirme. Bize bak. Dön. Dön Bulut. Şöyle, şöyle. Buraya dön. Bulut gel bakayım. Dön buraya. Aferin sana. Bir daha yap.
Dön. Of. Mustafa, bu bizim yeni kuşumuz. Adı Bulut. Bayan Bulut. Kız. Böyle çok güzel bir kuş. üç aylık yeni aldık. Sana bir hareket göstereceğim. Gel bakayım Bulut. Bulut. Dön Bulut. Dön Bulut. Bulut dön. Bulut. Ama sen ne yapıyordun Bulut? Dön şimdi. Dön. Utandı biraz. Bulut. Bırak Bulut. Parmağını bırak. Bulut. Bulut dur Bulut. Bulutcuğum. Dur bakayım. Dön buraya. Buraya dön. Buraya dön. Aferin sana. Bir daha. Düzgün yap. Yok yok. Yok kuzum yok. Dur Bulut. Dur Bulut. Bulut. Dur Bulut. Dön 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 dön. Aferin sana. Ya. Yapamadım. Heh, dön. Mustafa bak, bu yeni kuşumuz adı Bulut. Kız üç aylık. Daha yeni aldık. Şimdi sana bir hareket göstereceğim. Bunu yeni öğrettim. Bulut. Dön bakayım Bulut. Dön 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 dön. Aferin sana. Aferin. Şimdi dur. Dur. Buraya gel. Buraya gel. Dön bakayım buraya gel. Dön buraya gel. Dön buraya gel. Buraya gel bakayım. Bulut bırak beni. Bırak. Bulut. Niye böyle yaptın ya? Hani yapıyordun sen hareketini? Dön bakayım. Aferin sana. Buraya gel. Gel buraya. Aferin, oraya da gelebilirsin. Bak şimdi. Gel bakayım Bulut. Bulut. Buraya gel. Bulut buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bak şuraya. Gel bakayım buraya. Yoruldu. Evet Mustafa, bu bizim yeni kuşumuz. Adı Bulut. Kız üç aylık. Limon için aldık. Sana bir hareket göstereceğim. Bunu yeni öğrettim. Dön bakayım Bulut. Dön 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 dön. Bak bana. Bana bak. Bana bak. Dön şimdi buraya. Aferin sana. Aferin. Dön bakayım. Aferin. Kaçma. Gel bakayım. Bir daha yap. Bir daha bu hareketi yap. üç, iki, bir. Başla. Aferin sana. Şimdi bırak ayaklarımı. Dön. Aferin. Şimdi bak. Bir de şöyle yapalım Bulut. Bulut. Buraya bak Bulut. Dur dur tamam. Mustafa, bu benim yeni kuşum. Adı Bulut. Kız üç aylık daha. Daha bebek yani. Sana yeni bir gö- hareket göstereceğim. Dön bakayım. Bırak beni. Buraya dön. Oraya dön. Tamam. Aferin sana. Aferin kızıma. Bir daha dön. Dön bakayım. Bak şimdi. Ah.